O bizim Bodrum'daki o işte bu bahsettiğimiz tayfalar var. Sabah sabah uyanıyorsun. O sabah muhabbet, akşam olur, akşam muhabbet.
Evet, tabii.
Kavgalar, mavgalar.
Sabah kalkıyorsun, sabahlar oradasın.
Çağını başaranları tanırsın zaten.
Tabii. Hemen bizim yan tekneydi zaten. Sen o zaman Emre abiyi tanırsın. Sonra Hilmi Şafak oldu. Başaran. Şarkıyı başaranlar.
Biraz
Yöneticiydi.
belki biraz çok bilmiyorum yani. Aslında dün çok keyifli vardı. Bu sabah herhalde alkol biraz şey.
Hakikaten öyle güzel.
Dün gece çok keyifliydi.
Çok eğlendik o zaman.
İşte Özgür'e gittik. Özgür'de içtik biraz. Sonra dışarı çıktık Murat'la. Kar Karga'ya gittik.
Biz Bur- Burhan'la çıkıyorduk.
Ama Karga'ya ikide gittik.
iki bin yedi ta o, o senesi.
iki bin altıda Burhan abi
O da bir teyze, o da bir teyze şeydeydik. Biliyorum o zaman. Ondan bir sonraki seneden bahsediyorum. O da bir teyze şeydeydi.
Gelseydik hiç keşke Özgür'e.
Bir teknedeydi böyle. Tekneyi tabii şeyle gidiyoruz. Zodyak'la gidiyoruz, oradan biniyoruz falan. Biz abi biz ölüyorduk uykudan. Oradan
Simon is sleeping. Yes. Simon is sleeping very well after Rakı and Balık.